Türkiye'ye kırk adet Eurofighter Typhoon geliyor. İşte şok edici detaylar. İngiltere Savunma Bakanı John Healey'in, fiyat konusundaki müzakerelere rağmen Türkiye ile kırk adet Eurofighter Typhoon savaş uçağını kapsayan geçici bir anlaşmayı onaylaması bekleniyor. Anlaşmanın İngiltere Savunma Bakanı Healey'in İstanbul'daki İDEF iki bin yirmi beş Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı ziyareti sırasında yapılması planlanıyor. Türkiye ile İngiltere'nin Eurofighter Typhoon savaş uçakları için yirmi üç Temmuz Salı günü geçici bir anlaşma imzalaması öngörülüyor. Söz konusu anlaşmanın, İngiltere Savunma Bakanı Healey'in İstanbul'daki İDEF iki bin yirmi beş Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı ziyareti sırasında yapılması planlanıyor. Ankara, Eurofighter savaş uçaklarının tedariki için konsorsiyumun lider ülkesi olan İngiltere ile iki bin yirmi üç yılından bu yana görüşmeler yürütüyor. iki bin yirmi dört yılında ise Türkiye, satışın önünde engel oluşturan Almanya'nın veto hakkını aşmayı başardı. Başka bir kaynak, geçici anlaşmanın önemli bir aşama olduğunu vurgularken, kırk uçaklık paketin nihai fiyatının hala müzakere edildiğini belirtti. Yılın başlarında İngiltere, yaklaşık on iki milyar dolarlık bir başlangıç fiyatı önerdi. Ancak Ankara, bu bedeli yüksek buldu. Tarafların fiyat konusunda mutabakata varıp varmadığı henüz netlik kazanmadı. Ancak Wall Street Journal ve Ekathimerini gibi kaynaklar, anlaşmanın nihai boyutunun yakın zamanda düşürüldüğünü, önce kırk jet için beş virgül altı milyar dolar civarına indiğini bildiriyor. Müzakere edilen diğer önemli başlıklar arasında, teknoloji transferi, pilot eğitimi ve bakım lojistiği gibi unsurlar yer alıyor. Türk pilotlar bugüne dek Avrupa yapımı savaş uçaklarını kullanmadı. Türkiye'nin savaş uçağı envanteri ağırlıklı olarak Amerika Birleşik Devletleri yapımı F on altılardan oluşuyor. Önerilen anlaşmanın, gelişmiş aviyonik sistemlere ve AESA radarına sahip Eurofighter Typhoon Tranche dört modelini kapsaması bekleniyor. Türkiye'nin Hava Kuvvetleri filosunun yaşlanması nedeniyle, iki bin yirmi sekizde hizmete girmesi planlanan yerli KAAN savaş uçağına kadar bu alım geçici bir çözüm olarak görülüyor. Teslimat sürecini hızlandırmak isteyen Ankara, bazı Körfez ülkelerinden ikinci el Eurofighter tedarik etmeyi de değerlendiriyor. Bir Türk savunma sanayi kaynağına göre, İsrail-İran arasında artan bölgesel gerilimler ve İsrail'in geçtiğimiz hafta Şam'a düzenlediği hava saldırıları, Ankara'nın savunma alımlarını hızlandırmasına neden oldu. Türkiye'nin satın almayı planladığı Eurofighter savaş uçakları, soykırımcı İsrail'i panikletti. İsrailli muhalif isim Lapid, Türkiye'nin Eurofighter savaş uçağı almasının engellenmesini istedi. İsrail ana muhalefeti Gelecek Var Partisi